Tuncer Bakırhan da söyledi, ayrı bir parantez açtı. Sırrı Süreyya Önder bu süreçteki önemli isimlerden biri demişti. Peki Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumu nasıl? Hemen hastaneye dönelim. A Haber ekibinden Kübra Kılıç bizi bekliyor. Kübra, kolaylıklar dileyelim. Hastaneden düne ilişkin gelen açıklamalara bakmak gerekiyor tabii ki. Şu saat itibariyle yeni bir açıklama var mı? Nedir Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumu?
Teşekkür ederiz Gökhan Kurt. Yeni bir açıklama henüz yok aslında. En son açıklama pazartesi günü saat öğlen 12'de yapılmıştı hastaneden. Doktorları yapmıştı bu açıklamayı. Durumunun şu anda stabil olduğunu biliyoruz. Aslında yeni gelişmeler oldukça açıklamalar yapılacağını da söylemişlerdi dediğimiz gibi. Her haftada aslında haftada bir gün bilgilendirme, genellikle yeni bir gelişme olmasa bile haftada bir gün genel bir bilgilendirme yapılması da beklendiğini biliyoruz. Profesör Doktor Çavlan Çiftçi yapmıştı pazartesi günü açıklamayı. Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumu ile ilgili hayati tehlikesinin devam ettiğini, çok yüksek risklerle devam ettiğini söylemişti. Ki cumartesi günü hatırlayacak olursanız tekrardan göğsün açıldığını biliyoruz. Kanama, enfeksiyon olmadığı, cerrahi alanların da temiz olduğu ve göğsün tamamıyla kapatıldığını da belirtmişlerdi sonrasında. Hatırlayacak olursanız sağ kalbi ilk günlerde kasılmıyordu. Aslında bu da korkutan bir durumdu. Bununla ilgili de olumlu bir gelişme olduğunu söylemişlerdi. Şimdi belirgin bir şekilde kalbinin sağ tarafında kasılmaya başladığı açıklandı. Tansiyonun iyi olduğunu, bir kanama olduğu ve revizyon işlemi yapıldığını biliyoruz geçtiğimiz günlerde. Şu an hastanın durumu stabil. Dolaşım destek cihazına bağlı bir şekilde tabii ki yoğun bakım ünitesindeki tedavisi devam ediyor. İlk andan bu ana kadar şuuru hala kapalı ve refleksleri de aslında istenildiği düzeyde olmadığı yine doktorların yaptığı açıklamada belirtilmişti. Hatırlayacak olursanız Sırrı Süreyya Önder İstanbul Kurtuluş'taki evinde 15 Nisan akşam saat 10'da rahatsızlanmıştı. Sağlık ekiplerine haber verilmişti. Ekipler olay yerine gittikten sonra aslında kalbi durmuştu ve kalp masajı yapılarak zaten hastaneye getirilmişti ve şuuru o andan itibaren kapatılmıştı. 12 saatlik bir operasyondan, çok riskli bir operasyondan bahsediyoruz. Doktorlar büyük bir titizlikle çalıştı. Şişli'deki Çağlayan ismi bu bulunduğumuz noktadaki özel bir hastaneye getirilmişti ki doktorların hala titiz çalışmasının devam ettiğini de belirtmiş olalım. Ve dediğimiz gibi 12 saatlik operasyonun ardından yoğun bakım ünitesindeki hayati tehlikesinin devam ettiğini biliyorduk ama doktorların yaptığı açıklamalarda aslında tedaviye vücudun olumlu yönde yanıt verdiğini biliyoruz. Sadece aslında bu hastalarla ilgili uzun bir süreye ihtiyaç olduğu ve sabırla beklenmesi gerektiğini doktorlar her yaptığı açıklamada vurguluyor. Yine yapılan açıklamalara bakacak olduğumuzda Hemodinamik olarak iyi bir seviyeyi yakaladıklarını, iç organları ve böbreklerinde iyi olduğu belirtilmişti. Süreç aslında beklendiği gibi ilerledi. Bu da doğru yolda olduklarını gösterdiğini belirtmişlerdi doktorlar yaptığı açıklamada. Yeni bir operasyon beklenmiyor. Artık göğüs kafesi kapatıldı ve şu anda Sırrı Süreyya Önder aslında tamamıyla gözlemleniyor. Tabii bununla ilgili süre soruluyor. Şu anda hem şuuru kapalı hem de uyutulduğunu da biliyoruz zaten. Ne zaman uyandırılacak diye süre sorulduğunda ise buna net bir cevap şu anda vermenin çok doğru olmadığını söylemişlerdi doktorlar. Dediğimiz gibi gözlem süreci şu anda devam ediyor. Yeni gelişmeler oldukça da bizler sizlere aktarmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü size bırakalım.